Mabet ağacı yaprağının altı önemli faydası. Milattan önce iki bin altı yüzlü yıllardan bu yana varlığını sürdüren mabet ağacı, mucizevi etkileri sayesinde tüm dünyanın dikkatini çekiyor.
İlk olarak
Olarak Çin'de keşfedilen bu ağaç, yıllar içerisinde dünyanın birçok ülkesinde yetiştirilmeye başlanmış.
ülkemizde de
Ve son yıllarda sıkça dillendirilen mabet ağacı, ilaç sanayisi ve kozmetik sektöründe yaygın olarak kullanılıyor. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım.
beyin
Fonksiyonlarını iyileştirir.
bu ağ
Ağaca boşuna beyin ağacı denmiyor. Mabet ağacı beyin fonksiyonlarını iyileştirerek Alzheimer başta olmak üzere hafıza sorunlarına neden olan birçok rahatsızlığa iyi gelir. Yaşa bağlı olarak beyindeki kan akışı azalabilir. Yaşlılarda görülen unutkanlığın en önemli sebebi budur. Mabet ağacı yaprakları beyindeki kan akışını düzenleyerek yaşlılık döneminde görülen unutkanlığı ortadan kaldırır. Odaklanma gücünü artırır.
hiperaktif
Aktivite ve dikkat eksikliği tedavisine yardımcıdır. Astım ve bronşite iyi gelir. Mabet ağacı yaprakları astım ve bronşit rahatsızlıklarının tedavisine yardımcıdır. Yapılan araştırmalarda, sabah ve akşam olmak üzere günde iki kere içilen mabet ağacı yaprağı çayının astım ataklarını hafiflettiği gözlenmiştir. Mabet ağacı yapraklarından yapılan çay düzenli olarak tüketildiğinde bronşları açar. Antiinflamatuar ve antioksidan özelliklere sahiptir. Mabet ağacının tohumlarında vücutta iltihaba sebep olan mantar ve bakterileri yok edebilecek maddeler yer alır. Yapılan araştırmalarda mabet ağacın hücreleri serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruduğu kanıtlanmıştır. Mabet ağacı yaprakları bu sayede kanser başta olmak üzere birçok ciddi hastalığın oluşmasına zemin hazırlayan faktörleri ortadan kaldırır.
bağışıklığı güç
Güçlendirerek vücudun savunma mekanizmasını destekler. Depresyona karşı etkilidir. Mabet ağacı özü içeriğindeki bileşenler ve asitler ile merkezi sinir sistemini etkileyerek depresyon ile mücadele eder. Stres hormonlarını baskılar.
duygu durum
Bozukluklarına iyi gelir. Ruh halini iyileştirir, depresyon ve panik atak tedavisine yardımcıdır. Cilt dostudur. Cilt dostu özellikleriyle bilinen mabet ağacı yaprakları günümüzde kozmetik sektörünün en çok tercih ettiği doğal maddedir. Mabet ağacı E vitamini bakımından zengindir.
B vitamini cilt sağlığını korur.
Korumada ciddi bir yere sahiptir.
Yara izlerini hızla iyileştirir.
Akne ve sivilce sorunlarıyla mücadele eder. Cilt kuruluğunu giderir.
Ciltteki ince çizgileri
Yok ederek cildin erkenden yaşlanmasını önler. Cinsel sorunlara karşı etkilidir. Yapılan araştırmalarda düzenli olarak mabet ağacı yaprağı çayı kullanımının cinsel isteksizlik sorununu ortadan kaldırdığı kanıtlanmıştır. Mabet ağacı cinsel hayat için oldukça faydalı bir bitkidir. Cinsel bölgelere giden kan akışını artırır. Bu sayede ereksiyon sorununa karşı etkilidir.
libidoyu art.
Arttırdığı bilinmektedir. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.